Yelda'nın tatlı dediklerine bakın abi.
Şey oldu.
Tatlı diyor ya. Abi no make-up'la çok kötü duruyorum ya. Üf, neyse. Şimdi kahve aldık.
Soğuk olmadı.
Bunu da size göstereceğim. Allah'ım ölmezsem bir dakika. <laughs> Herkese tekrardan merhabalar. Dan diye daldım ama Yelda bana tutunarak hiç önemli değil.
Pardon.
Gel selam ver, çok güzelsin.
Ayakkabım, ayakkabımı şey ettim de.
Şu tarafıma geç.
Ben <laughs> ayakkabımı şey ettim.
Yine bir <laughs> ayakkabı şey ettim. Yine biz nereye gidiyoruz? Ee, böyle dan diye girdim. Nereye gidiyoruz? Yemek yiyeceğiz. Çok açız.
Yemek yiyeceğiz. İlk öğünümüz.
İlk öğünümüz.
Girl dinner.
<laughs> Yemekten sonra da dedik ki biraz aha bulutlar ne kadar, size bunu göstermem lazım.
Uçak geçiyor uçak.
Abi şu gökyüzünün güzelliğine bakar mısınız? Kore'de bulutlar ve gökyüzü çok güzel.
Abi bu uçak bir dakika geç kaldı.
Neyse size gökyüzünü gösterdikten sonra uçağı kaçırdım, neyse artık. Şey yemek yiyeceğiz, biz çok açız. Sabahtan beri ben çalışıyorum, Yelda da ödev yapıyordu. Ondan sonra dedim ki size bir e, P C Bank ne oluyor?
Bilgisayar odası.
<laughs> Nasıl bir anlayış?
<laughs> Ne, ne, neydi dur dur şey e, e,
Bilgisayar odası. Şey odası. Hmm. Abi Türkçesi ne onun? Var bizde.
kafe kafe bilgisayar kafe internet kafe.
Tamam, İnternet kafe, internet kafe. <laughs> Canım çok dünden beri Overwatch oynamak istiyor kendisinin.
Ah ben.
<laughs> Dedik ki Overwatch oynayalım.
Saçım güzel.
Size de böyle neler var neler yok gösteririm.
Taşıyacağım.
Güzel oynuyor, güzel. <laughs> Kolum ağrıdı be. Neyse görüşürüz efendim.
Ama büyük şey daha
Şöyle yemek yemeye geldik. Ne büyük? Diğer bir taraf daha büyük. Evet, şöyle yemek yemeye geldik hep beraber. Evet, şimdi yemeğimiz bitti. <laughs> Şey veriyorum, rapor veriyorum.
bana da yaşasın kaldı.
<laughs> Yemeğimiz bitti ve dondurma yemeye gideceğiz. Çünkü yemekten sonra tatlısız şey yapamıyoruz. Ay nasıl durdum? Tatlısız asla değil ama göstereyim dur.
Abi çok tatlı.
Yelda'nın tatlı dediklerine bakın abi.
Şey oldu. Burnuma
Tatlı diyor ya. Tatlı dedi, tatlı.
burnuma su geldi. Ya buna bir şey deniyordu. Bir şey bir şey shrimp ama bir şey.
Şöyle dondurmalarımız geldi. Yelda yine zevksiz olduğu için mint choco aldı tabii ki.
Abi abi. En güzeli Milk Choco.
Ben ne aldım?
Bu da güzel ama Milk Choco en güzeli.
Almutlu bir şey hatırlamıyorum. Uçakta green tea ile aldı, yeşil çaylı. Yay. Direkt ayrılıp çıktığı kişiyle evlendiler. Lol.
Ne kadar Justin Bieber bu.
<laughs> Dondurma güzelmiş bu arada. Tavsiye ederim.
Buraya abi ne olur bana, bana da ceza yapacaklar abi.
Baskin Robbins yok değil mi Türkiye'de? Baskin Robbins yok değil mi?
Yok, yok galiba.
Yok galiba. Ben de yok.
İstanbul'da olabilir.
İstanbul'da belki var. Ben Krispy Kreme de yok zannediyordum.
Var mıymış?
Yok. Şey, Krispy Kreme değil, şey Shake Shack. Var. Shake Shack yok zannediyordum ama İstanbul'da varmış.
Ankara'da yoktur kesin.
Ama bence Shake Shack overrated abi bir tık. Just saying yani.
Pahalı.
Tamam.
Hatırlamıyorum ya.
Size şöyle pastaları göstereyim dedim. Çok güzel şeyler var. Ve doğum günü için dondurma pasta bunlar. Böyle şu yeni şu seçilmiş. Şöyle tatlı bir şey var. Bunlar. Aa, bu çok tatlıymış.
Böyle bir şey olabilir mi?
Şöyle oyun oynayacağız ve sonra. Şimdi ne yapıyoruz Yelda? Açıkla önce bana bir dakika. Ay dur, çok güzel.
Girdik.
Dur şey yapacağız. Yelda'nın çok kola içesi var. Kola sipariş edecek. Size nasıl yapıldığını göstereceğiz.
Evet.
Çünkü ben içmeyeceğim. <laughs>
Beş. Diyor ki burada ısmarla.
Ismarlıyoruz. Neler var? Bir sürü şey var.
Ramen var mesela.
Hmm.
Topbap var. Pila, pilav üstü bir şeyler.
Pilav üstü kuru abi.
Yine ramen yine.
<laughs> Ramenler.
Topping. Ramenin üzerine koymak istediğin toppingi seçebiliyorsun.
Hı hı.
İçecek. İçecek ne içelim?
İçecekler.
Bak Monster var mesela.
Matcha var. Kola var.
Ne bu? Kola var. Zero sugar kola, normal kola.
Hadi gidelim. Hadi gidelim Osman. Ay ölemem.
Oha öyle.
Çok yoruldum. Yelda'nın gitmesini bekliyoruz. Kazanmadan gitmiyor çünkü. Beklemek zorundayız. Videoya böyle çok dam diye daldım. Çünkü e, yemek yemeye göstermek istedim. Yemekhane yemeğinde neler var diye. Böyle bir göstereyim size. Şu şekilde ramen, sosis, pançanlar, side dish'ler ve pilav. Güzel yani, beş bin won mesela bu yemek. Bence kalite fiyat güzel. Beraber bir daha söyle, benimkini de göster diye beni zorladı.
Benimkini de gösterir misin? <laughs> Aynısı ama ben benimkini göster.
Aynısı.
Tırnaklarımı gösterir.
Tırnaklarını, tırnaklarını zoom yapayım dur. <laughs> Gözükmüyor karanlıkta, neyse. Aa, mükemmel tırnaklar. Neyse işte böyle kahve aldık. İleride de sıra varmış, bir şey yapıyorlar neyse.
Bedava bir şey veriyorlar.
Kahveleri bedavaya almadık.
Biz de alalım.
<laughs> Dur. Kahve aldık. Hazelnut latte. Ice.
Nedir şu biz de alalım?
Güzel. Toffee nut. Ya undergradlar değil mi senin şu dediğin? Sıraya girmek gerekiyor.
Tamam girsen undergrad.
Çok bu sırayı bekleyemeyeceğim.
Abi şurada sıraya.
Nasıl alınıyor? Ya ne uğraşacağım, elimde taşıyamayacağım.
Kingon'u gösteriyorsun. Gel ya.
Şimdi yola geldim. Az önce yarıda kaldı. Yerden bir anda şey yapalım dedi de. Aa, ya geliyordur sesim. Neyse gelmiyor. Şimdi tekrar konuşacağım artık.
Okulda bir öğrenci topluluğu sanırım, emin değilim. Okulun kendi olabilir. Böyle süttür, kahvedir, doşirak, yemek tarzı bir şeyler veriyorlardı. Zorla bizi sıraya soktu. Gel beleş alalım diye. Şimdi size onların bazılarını göstereceğim. Şimdi şöyle, öncelikle bir vitamin verdiler. C vitamini. Daha sonra içilebilir bir yoğurt. E, yemeği kendisini buzdolabına koydum. Bir de böyle e, bir kahve latte verdiler. Bir de Monster enerji içeceği veriyorlardı ama ben ısındıramadım onu. Canım okulum diyoruz yani kısaca. Videonun kalanına bir şey ekler miyim emin değilim. Ee, eklemezsem outrosunu böyle çekmiş olayım diyelim. Sabah sekizde kalktım, çok yorgunum. No make-up bir şekilde bekliyorum. Yani diğer derslerimin başlamasını, akşam altıda bir daha dersim var. Arada bir daha dersim var. O yüzden ben çalışmaya gideyim. Size de sonra da görüşelim. Bye bye.